İskenderun'da 37. günde bir bina kontrollü yıkıldı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin vurduğu 11 il arasında en fazla etkilenen yerlerin başında gelen Hatay'ın İskenderun ilçesinde, acil yıkılacaklar listesinde yer alan bir bina 37. günde kontrollü olarak yıkımı gerçekleştirildi. Şehit Pamir Caddesi üzerinde bulunan 3. katı, 2. katının üzerine kapaklanan 6 katlı bina 6 Şubat'tan bu yana, kentte en tehlikeli ve riskli bina olarak dikkat çekti.
Fermuar şeklinde açılalım, fermuar şeklinde açılalım. Sağlı solu yanaşalım, sağlı sollu.
İlk günden itibaren binanın çevresi güvenlik şeridiyle kapatıldı. İskenderun'da acil yıkılacak binanın listesinin başında yer alan ancak, kent merkezinde bulunması nedeniyle risk taşıyan apartmanın kontrollü yıkımı bugün gerçekleştirildi. Öğle saatlerinde yapılan çalışma sonucunda, bina çevredekilerin meraklı bakışları arasında bir anda bulunduğu yere göçtü.
Açılalım, sağlı solu yanaşalım, sağlı sollu.
Binanın yıkılması sırasında oluşan sarsıntı, çevrede adeta deprem etkisi yarattı, korku ve paniğe yol açtı. Büyük bir gürültüyle yıkılan binadan çıkan toz bulutu ise çevreyi kapladı. Toz dumanın dağılmasıyla, iş makineleri de enkazın kaldırılması için çalışma başlattı.